Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Falparella Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu akşam da ne yapıyoruz sizlerle? Bir katina açılımı yapacağız. Aklınızdaki kişilerle alakalı. Bakalım durumlar nereye doğru gidiyor? Ee, bakalım e, aranızdaki etkisini arttıran durumlar nelerdir? Etkisini azaltan durumlar nelerdir? Güncel enerjisi nedir ilişkinizin, ilişki tipinizin? Ne, ne yaşıyorsunuz? Sizinle alakalı gör, e, duyguları, düşünceleri nelerdir? Bu ilişkide bilmedikleriniz, bu ilişkide bildikleriniz, sonuç ve Katina'mızın tavsiyesi bakalım ne olacak bizlere, sizler için ve sevdiğiniz kişi için bunları yorumlayacağım. Dilerseniz buraya bir odaklanın bakalım. Kolektifte yokum sevgili <laughs> arkadaşlar. Kendimi sokmuyorum kolektife. Rahat rahat <laughs> kendiniz şey yapabilirsiniz. Buraya odaklanın. Ben yokum yani. Aklınızdaki kişiyle odaklanınız. Bakalım Katina bize ne söyleyecekmiş. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Öncelikle ilişkinizin durumu nedir? Bir bakalım şöyle. Sizinle alakalı ne hissediyor kişi? Aranızda etkisini arttıran durumlar nelerdir? Aranızda etkisini azaltan durumlar nelerdir? Bu ilişkide bildikleriniz, bu ilişkide bilmedikleriniz nelerdir? Sonuç nedir? Ve elbette ki Katina'mızın tavsiyesi nedir? Onu şuraya şöyle aldım. Oradan görünüyor. Evet, şimdi bakalım. Bu ilişki neymiş? İlişki neymiş bakalım. Aa, çok güzel geldi. İlişkinizin tanımı şu şekilde sevgili arkadaşlar. Size bir haber gelecek, size bir bilgi akacak ilahi sistem tarafından. Belki de bu kanal sayesinde, yani benim e, bu açılımım sayesinde de olabilir. Başka bir yerden de haber gelebilir size. Çok güzel e, şansınızın açıldığına dair, bu ilişkiyle alakalı iyi şeylerin sizi beklediğine dair güzel haberler alacaksınız ve belki de inanamayacaksınız. Göklere uçacaksınız, havalara uçacaksınız sevgili arkadaşlar. Çok güzel, iyi bir şans geldi maşallah diyoruz. Daha açılış. Harika. Peki bakalım size karşı ne hissediyormuş? Oo, dört dörtlük kart geldi. Niye dört dörtlük kart verdin? Hii, ay en güzel şey sadakat. Bakar mısınız? Bu kişi size çok sadık. Gördünüz mü? Köpek ve deste kartı geldi. Aman maşallah. Vuruyorum vallahi <laughs> tahtalara. Peki etkisini arttıran durumlar neymiş bakalım aranızda? Ne geldi? Dağ geldi. Anahtar geldi. Ve Munzur atı geldi. Şimdi burada ne diyor biliyor musunuz?
Sizin aranızda çözüme kavuşturulması gereken bir mesele var. Bu güçlü bir mesele. Bu öyle az buz bir mesele değilmiş. Ama burada detayını vermiyor. Ve burada da diyor ki buradan asla vazgeçmez diyor bu aklınızdaki kişi. Bakın sizi, sizden kesinlikle vazgeçmeyecek bir kişi olarak görünüyor. Sabır ve tutarlılık. Ve sizi çok sahiplendiğini söylüyor burada. Ve bunlar artıyor sevgili arkadaşlar. Aranızdaki durumun çözüme kavuşmasıyla alakalı çok güzel düşünceleri var. Peki etkisini azaltan durumlar nelermiş bir bakalım. Turan enerjisi, mektup ve tilki. Aa, çok güzel. Size karşı kurnazlık yapmayacak bundan sonra. Sizi kandırmaya çalışmayacak. Ee, sizi böyle e, duygularınızı özellikle de harekete geçirip hani tabiri caizse e, sizi böyle hani biraz böyle tensel çekimle e, yaklaşmaya teşvik eden mesajlar atmayacak size. Bir tilkilik yapmayacak size. Bu azalıyor sevgili arkadaşlar. Ve çok geleneğine bağlı bir insan olabilir. Bunu da artık dengede tutmaya çalışacak olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, bakalım. Şimdi bu ilişkide bildiğiniz şey neymiş? Güneş geldi. Ay çok güzel. Bahçeler. Çocuk. Ay ay ne kadar güzel ya. Siz bu ilişkiden çok umutlusunuz. Bu ilişkinin asla bozulmayacağından eminsiniz. Güzel buluşmalarınız oluyor. Ee, belki de bir çocuk sahibi olma imkanınız var. Ee, belki de bu konuları konuşacaksınız buluşup. Ve çok güzel şeyler var burada. Doğum, çocuk sahibi olma söz konusu. Hayırseverlik ve merhamet. Çocuğun ya da sevip koruduğun biri seni mutlu ediyor dedi. Sevdiğiniz kişiyle buluşuyorsunuz, görüşüyorsunuz. Son derece masumane e, tavırlar içerisinde olacaksınız. Yani uyumlanıyorsanız sevgili arkadaşlar dinleyin. Eğer ki çok büyük problemli bir durum varsa hani bence burası size göre değil. Burası güzel bir enerji var şu anda. Peki bilmedikleriniz neymiş bu ilişkide? Hadi bakalım, inşallah sürpriz çıkmaz <laughs> sevgili arkadaşlar. Terslikler ve kötü olaylar peş peşe gelebilir diyor. Hmm, şöyle bir şey. Bu kişi eğer ki bir e, erkekse, aklınızdaki kişi, yani bir bayan olarak beni dinliyorsanız bu kişi evlenmiş, boşanmış olabilir. Gelecek olan e, olumsuzluk sanki bu tarz bir şeyle alakalı gelecek. Yani geçmişiyle alakalı gelecek bu kişinin. Eğer ki siz bir erkek olarak beni dinliyorsanız bu sizin geçmişiniz. Diyor ki burada hani e, belki bu problem olabilir diyor kart.
Ama yanına bulutlar kartı geldi. Huzur, cesaret, kendine hakim olma ve ölçü söz konusu. Aynı zamanda saf, güçlü ve gerçek bir sevgiye delalet ederdi. Çok güzel geldi ya. Maşallah yani hiç e, şey yok. Olumsuz bir şey yok aslında. Peki sonuç olarak ne verdi size? Çok merak ediyorum. Bunun da olumlu olması gerekir. Hmm, Mida verdi. Amacına ulaşana kadar işin peşini bırakmayan biri, aşırı kıskançlık ve aldatılma söz konusu. İşte buradaki eski eş olabilir, biliyor musunuz? Eğer ki birinizin böyle bir eski eşinin e, sonuç olarak bu kadının e, bir çözüme kavuşulması gerekiyor. Demek ki bu çözüme kavuşulması gereken mesele buymuş. Bu kadına nasıl davranılması gerektiği, bu kadının nasıl ekarte edilmesi gerektiği olabilir sevgili arkadaşlar. Nedense öyle hissettim. Peki Katina size ne tavsiye etmiş? Tutumunu değiştirmelisin. Eğer bunu başarabilirsen İsfahan sana zaferi müjdeliyor dedi. Nasıl bir tutumdasınız? Bunu merak ettim. Hmm. Kendinize olan güveninizi yitirmiş vaziyettesiniz sanki. Böyle hiç kendinize güvenmiyorsunuz. Çok üzülüyorsunuz. Size acı çektiren bir durum var burada. Başından geçmiş kötü ve üzücü olayları unutup ardında bırakacaksın. Şu anda canın ne kadar yansa da durum iyi gidecek diyor. İyiye gidecek diyor. Tehlike, zeka. Hmm. Siz bu kişiyle, bu kadın yüzünden evlenemeyeceğinizi düşünüyorsunuz değil mi? Evet, işte sorun buymuş. Peki olacak olan ne gelecekte? Tutkulu bir buluşma, cinsellik yaşanabilir. Arzuluyor ve arzulanıyorsun geldi. Terbiyesiz. <laughs> Bakın derviş geldi ve iyiye alamet dedi. Bakın derviş her zaman iyiye alamettir. Şurada biraz fazla aldım. Buluşacaksınız. Tensel çekim çok yüksek. Arzular şelale. Derviş kartı geldi. Olaylar iyiye doğru gidiyor. E, zümrüt kartı geldi. Bu da olayların iyiye doğru gideceğini söyler. Olaylar senin hayrına olacak şekilde değişip dönüşecektir. Konuyla ilgili yaşanılan sıkıntının çözüleceğini işarettir diyor. Kendinizi boşuna üzmeyin sevgili arkadaşlar. Çok derin bir üzüntü gördüm sizde çünkü. Bu kadını çok e, ciddiye almışsınız ama bu kadın ekarte olunup gidecek. Hiç merak etmeyin. Yani daha e, bariz bir şey yok burada açıkçası. Çok güzel çıktı. Bu enerjiyi de pek bozmak istemiyorum. Maşallah diyorum. Çok güzel geldi. Umarım e, aynılarını yaşarsınız. Eğer ki böyle bir durum içerisindeyseniz, bir kadından çekiniyorsanız, özellikle de eski eşi, eski sevgilisi olabilir, annesi olabilir bu arada. Veyahut da sürekli karışan mahalleden bir insan bile olabilir. Hiç fark etmez. İnsan karışınca karışıyor çünkü böyle aşk ilişkilerine. Çok yakın bir akraba olabilir. Bu kadından çekinmişsiniz ama bir şeyin olacağı yok sevgili arkadaşlar. Zaten buradaki anahtar da etkisini arttıran durumlar aranızda. Hiç merak etmiyorsunuz. Bu kişi sizi çok seviyor. Bakar mısınız? Tekrar göstereceğim size bunu.
Sadakat ve dört dörtlük kart geldi. Çarpı iki demektir bu. Sadakati çarpı iki bu insanın. O yüzden hiçbir şekilde e, üzülmüyorsunuz. Her şey çok güzel olacak. Hiç merak etmeyin. Evet, açılımımız bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.